Yerküre. Sularla kaplı bir dünya. Çevreledikleri kıtalar gibi okyanusların da anlatacakları pek çok hikayeleri, keşfedilecek pek çok sırları ve tanışılacak pek çok sakinleri var. Onların olağanüstü güzellikte ama hassas dünyalarında yolculuk ederken, hayatta kalma mücadelesinin doğurduğu büyüleyici zarafete de tanık oluyoruz. Nefes kesen ekip çalışmaları ve muhteşem karşılaşmalar, derin maviliklerin büyüleyici yanını ortaya çıkarıyor. Derin maviliklerin büyüsü.